Samsun'da anahtarını evde unutan emekli öğretmen üç katlı binanın ikinci katındaki evine girmeye çalışırken apartmanın havalandırma boşluğuna düşerek ölümden döndü.
Kendi katına çıkmaya çalıştı. Ya bir çilingir çağırdı.
Olay İlkadım ilçesi Pazar Mahallesi'nde meydana geldi.
Yangın merdiveni çürük olduğu için demir paslanmış, çürümüş, tuttuğu yer kopunca aşağı doğru düşüyor.
Edinilen bilgiye göre yalnız yaşayan yetmiş yedi yaşındaki emekli öğretmen Hasan K. anahtarını evde unutunca ikinci kattaki evine girmek için üçüncü kattaki havalandırma penceresinden havalandırma boşluğuna geçip yangın merdiveninden aşağı inmek istedi.
Her şeyimi ona yaptım diyordu. Ev arabasını. Bekliyor.
Bu sırada eli kurtulan Hasan K. üçüncü kattan birinci kata düştü. Yaralanan yaşlı adam yüz on iki ekipleri tarafından ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.